Acid Sundays'in ilk göz bebeği Yargı Bela'nın yeni bölümüne hoş geldin. Ben Mama Asit. Bu programda küçüklüğümden beri ailem tarafından uğradığım fiziksel, ekonomik, cinsel ve de spiritüel istismarları ortaya çıkartma ve de bu yolculukta yaralarımı iyileştirmeye çalışırken denk geldiğim hırsız ışık elçileri, istismarcı spiritüeller, dolandırıcı terapistim ve de canı lidercilik oynamak isterken şeytanın kuklası haline gelmiş büyücüleri ifşalıyorum. En son bölümlerde Esince Akademi, Ahmet Enis ve de Miray Tuğçe Yılmaz'dan bahsetmiştim. Bu üçlünün dışında bir de sanatçımız Gaye Su Akyol'a değinmiştim. Bundan sonra çok ciddi saldırılara maruz kaldım. El birliğiyle Esin İrtem'den bir canavar yaratmışız. Gerçekten hepimizi tebrik ederim. Hepimizin enerjisiyle beslene beslene böyle yokuş aşağı yuvarlanan kar topu gibi kocaman bir canavara dönüşmüş bu kadın. Sırf bu da değil, bundan öncesinde de zaten Roro Tribe'ın kurucusu Elif'ten saldırı almaya başlamıştım. Şimdi biraz bu süreçte geçirdiğim saldırılardan bahsetmek istiyorum öncelikle. Neden bu bölümler bu kadar gecikti? Ben haftalık düzenli bölüm yüklerken neden bu bölümlerin arası bu kadar açıldı? Bu insanlar başkalarının hayatlarıyla nasıl oynuyorlar? Bir taraftan buna da şahit oluyorsun aslında. Şimdi ben bu isimleri ifşalamadan önce karaktersiz terapistim Güliz Öncel, onun yakın arkadaşı Buket Polat ve de Buket'in getir götürünü yaptığı Roro Tribe'dan bahsetmiştim aslında. Ve de o zaman Elif'in arkadaşları bana Elif'in kuklalığını yaparak mesaj atmışlardı. İşte söylediklerimin kurmacı olduğunu, durduğuna dair. Ben zaten bunları göze alarak çıktım buraya. Ben de öyle bir çevreden geliyorum yani dediğim gibi. Aileme dair anlattığım şeylerle ilgili içerisinde büyüdüğüm kocaman bir şehrinde benimle ilgili delirdiğimi vesaire düşüneceğini göze alarak çıktım ben buraya. Ama hakikat bu ve dolayısıyla konuşmaya da devam edeceğim. Yine önceki bölümlerde söylediğim gibi ben çok sabırlı ve de inatçı bir insanımdır. Bu halen daha yaptığınız saldırılar, girişimler size biraz daha zaman kazandırır. Ama şu an yuvarlanmaya başladığınız o yolu artık değiştiremeyecek.
Şimdi biliyorsun ben Kasım ayının başlarında yeni bir yere taşınmıştım. Ondan öncesinde aslında ayaklarımın altından tekrar bir büyü girdiğini hissettim. Ve sonrasında yine böyle etrafımdaki insanlar bana karşı gıcık gıcık davranmaya başladılar. Böyle bir hayat yönümle ilgili kaymalar olmaya başladı. Sonrasında taşındım. O sürede böyle bir sürü musallat geliyor ama daha çok böyle bedenime girmiyor. Yani böyle bir sırtımda bir şey yapıyor ve sonra gidiyor. Aslında Elif tekrar bir kader takası büyüsü yapmış ve diyorum ya yıldızınızı çalıyor. Yani kader takası demek yıldızını çalıyorlar. Bunun da öncesinde senin etrafında koruyucu bir auran, bir ışığın var. Yıldızın ne kadar yüksekse ışığın o kadar fazla oluyor. O musallatlar aslında etrafımdan o ışıkları toplayıp gidip Elif'e veriyorlar. Ben bu süreçte diyorum ya saldırı aldıkça, tekrar tekrar aldıkça daha önce gözümden kaçan farklı detaylara adlandırabilme, gözlemcisi olabilme şansı yakalıyorum. Şimdi ben bu süreçte böyle çeşit çeşit musallat gördüm gerçekten ama bu kader takası büyüsüyle yapılan da bu musallat daha çok böyle uğrak gibi. Çünkü o büyünün yani o takasın hizmetlisi aslında o varlıklar. Geliyor senin etrafındaki enerjiyi toparlıyor ve onu aslında Elif'le bölüşüyor yani direkt ona da götürmüyor. Çünkü onun da bir çıkarının olması lazım bu büyüye hizmet edebilmesi için. Ve sonrasında ben anlamıyorum tabii bunlar olurken ama böyle bir değişik bir musallat yani anlıyorum. Bu da bir farklı bir şey diyorum yani içimden. Birkaç gün sonrasında bir rüya gördüm. Böyle yuvarlak çember şeklinde oturulmuş sandalyelerde ve böyle sandalye kapmaca oyunu oynanılıyor. Ve Elif'in gelip beni sandalyemden itip benim sandalyeme oturduğunu gördüm ve ben böyle ortada böyle ne olduğunu anlamıyorum. Bir taraf sağa sola bakıyorum ve hani bir başka bir sandalyeye oturuyorum. Çünkü dediğim gibi adı üstünde bu bir kader takası. O aralarda benim tam böyle kulaklarımda çok ciddi çınlamalar hissetmeye başladığım dönemlerde ve böyle karşıma videolar çıkmıştı. Bu kulak çınlamalarının artması, kulakların açılması, manevi sıkıntılardan kurtulmadan önceki hani son çıkışlar, son belirtiler, sol kulak şeytani, sağ kulak rahmani diye. Bu sol kulak çınlamalarım çok ciddi bir şekilde arttıktan sonra sağ kulağımda açılmaya başladı. Ve ben o rüyadan uyandığım anda da sağ kulağıma Destiny Swapping yani kader takası diye fısıldandım.
Ve ben tabii bu büyünün etkileri öncesinden hayatınızda belirmeye başladığı için çok büyük bir kaosun ortasındayım. İşte taşınmaya çalışıyorum. Sırf Elif de değil yani. Ben başka başka türlü saldırılar da alıyorum. Okula devam etmeye çalışıyorum. Ya ben bu insanlar yüzünden 2 yıldır hayatta kalmaya çalışıyorum ya. Gerçekten ben bu karaktersiz, vicdansız, vicdanı kurumuş bu insanlar yüzünden 2 yıldır hayatta kalmaya çalışıyorum. Bütün bu travmalarla, bütün bu sıkıntılarla uğraşırken, bütün bu kalp kırıklıklarıyla uğraşırken bir taraftan hayatta kalmaya çalışıyorum. Bir kaosun içerisindeyim. Bu yüzden aslında aldığım rüyalardaki rehberle çok güvenirim ve onun bana ne hissettirdiğiyle ilgili de uzun uzun düşünürüm, gözlemci olurum. Lakin tekrardan bir kaosun içerisinde olduğum için unuttum, yani dikkatim, odağım orada değil. Sonra ondan da 2 gün sonra arkadaşımla onun salonunda oturuyoruz ve benim böyle tepemde bir şeyler geziniyor yani. İçimde bir sıkıntı var ve böyle tepemde bir şeyler geziniyor. Onun baskısını ben sürekli hissediyorum. Sonra böyle tak diye tepemden bir şey koptu. O ağırlıklar, her şey gitti ve bulunduğum salondaki avizenin ışığı, voltajı yarıya düştü. Bu yıldızınız çalındığında, yıldızınız düştüğünde olan bir şey. Genelde ben bunu önceden nazardan zannediyordum. Nazar geldiği anda oluyor zannediyordum. Ama bu bana daha önce o benim işte iş yerindeki Mimoza Göksoy isimli kadın bağlama büyüsüyle yıldızımı çalmaya çalıştığı zaman olmuştu. Şimdi şimdi patternları denk getiriyorum ve bunun daha sonrasında yaşadığım başka bir şeyden de bahsedeceğim. Bilinç olarak yansıması şöyle oluyor. Hayattaki yönünü kaybediyorsun. Tekrar bir kimlik bunalımı yaşamaya başlıyorsun. O yüzden bu bölümlerin arası bu kadar açıldı. Ben yolumu kaybettim. Ben yani ne yapıyorum diyorsun. Yani kendine böyle sürekli, ben yıllardır kendime sürekli yeni yeni hedefler buluyorum. Yeni yeni hayat yolları çizmeye çalışıyorum. Çünkü bu insanlar meğersem benim yıldızımı çalıp duruyorlarmış. Buradaki o Derya Star, Derya Turan dediğim kadın benim yıldızımı çaldığında ben böyle sürekli ayaklarım, bacaklarım yara oluyordu, çamur oluyordu. Ben böyle eve gelip sürekli kendimi ayaklarımı yıkarken buluyordum. Ben zaten bahçeli evde oturuyordum ondan öncesinde 2 yıldır falan ve hep çıplak ayak gezerim yani. Bahçeye hep çıplak ayak çıkarım, terlik giymem. Ama böyle bir şey olmuyordu. Şimdi böyle hani arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum, parkta oturuyoruz, eve dönüyorum falan. Kendim böyle sürekli bacaklarımdaki yaraları, ayaklarımdaki yaraları iyileştirmeye çalışırken vesaire buluyorum.
Yazın bu Mimoza Göksoy isimli kadın yıldızımı çaldığında da her yerde, böyle evde, bir yerlerde, parka gidiyorum ağacı asılı ya da böyle şehirde, sokağın ortasında falan böyle tek çorap görüyorum sürekli. Bir yerlerde tek bir çorap görüyorum. Elif'in bu son girişiminden sonra da benim bir terliğimin eşi kayboldu, başka bir terliğimin eşi de yandı. Çünkü ben aslında kaderime, yani kendi yoluma ayaklarımla yürürüm. Bunun da böyle fizikselde yansıması, sana bir şekilde işaret göndermesi bu oluyor. Şimdi ben bu insanlardan bahsettikten sonra çok böyle üstlerine yüklenmeme kararı almıştım. Ama ben bu zorbaların tatlı dillilikten anlamadığını tekrar unutmak gibi bir hata yaptığımı fark ettim. Dolayısıyla şimdi ben bu insanların ne kadar ahlaksız, ne kadar zalim ve de ne kadar vicdansız olduklarını tekrar bir anlatmaya çalışacağım. Ama bu girişiminden dolayı da Elif'le ilgili özel bir video çekmeye karar verdim. Onu da bu videodan sonra çekeceğim. Şimdi ben demiştim ya, bu insanlar işte Elif, Buket, Güliz gibi insanlar böyle yüzeysel spiritüellikle etraflarına spiritüel anlamda cahil insanları toplayıp o güçleriyle o insanları manipüle edip sahte bir hayranlık yaratıp lidercilik oynuyorlar. Bu konuda cahil insanlar üzerinde bu bilgilerle güç kurarak, manipüle ederek de kendilerini çok zeki zannediyorlar. Ve de benim gibi insanlar çıkıp bunları ifşalamaya başladığında da o yüzeysel spiritüelliğin ekmeğini yemeye devam ediyorlar. Çünkü etraflarına topladıkları insanlar bu tarz bilgilerden, deneyimlerden ve bunun hakikatinden çok uzakta insanlar. Ama ben o zaman da söylemiştim. Elif sizi kandırmaya devam ediyor olabilir. Ama ben eminim ki daha sonra burada ifşalayacağım isimlerin takipçileri bunları çok kolay yakalayacaklar. Keza öyle de oldu. Hatta benim söylediğim şeyleri daha önce söyleyenler de olmuş. Bunlarla ilgili geri dönüşüm de aldım. Bu süreçte yaşadığım yazışmaları kendi kişisel hesabımda İFŞA adı altındaki Öne çıkanlar listesinde derledim, toparladım. Arzu edenler oradan istedikleri zaman bakıp okuyabilirler. Şimdi Elif'in takipçileri Elif tarafından ikinci kez tekrar aptal yerine konduklarını keşfettiklerinde ne tepki verecekler, ne hissedecekler çok merak ediyorum. Bu gördüğünüz insanların başarıları, ortaya sundukları karakterleri, güzellikleri bile o kadar sahte ki. Ya ben o kadar ağır, o kadar acı deneyimlerden geçtim ve 2 yıldır ben gerçekten bütün bu insanlar yüzünden hayatta kalmaya çalışıyorum ya. Ben gerçekten canımın peşine düştüm yani. Ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Ama halen daha o kadar karaktersiz, o kadar vicdansız ki bu Elif denilen kadın halen daha benim hayatımı, yani kendileri burada 2-3 gün daha sahte bir ışıkla yaşamaya devam edecekler diye bana işkence etmeye halen daha bu kadın devam ediyor. Ve ben yıldızım düştükten sonra tekrar çok ağır nazar çekmeye başladım. Yıldızımız düştüğü zaman nazar dediğin şey zaten musallatla büyü karışımı bir şey yani. Nazar büyüktür, musallat büyüktür büyü. Gerçekten öyle bir şey. Bu Esin İrtem halen daha bana o kadar sert bir şekilde saldırmaya çalıştı ki gerçekten el birliğiyle bir canavar yaratmışız. Kendi ellerimizle beslemişiz bu kadını. Ve sen kimin enerjisiyle kimi korkutmaya çalışıyorsun halen daha? Sen kimin enerjisiyle kimi korkutmaya çalışıyorsun? Ve bu sefer saldıramadı, kanca atamadı diye de bir daha mesaj atıyor. Diyor ki tamam biraz daha arttıralım şiddeti. Ya bunlar böyle kendilerinden geçmişler, güç zehirlenmesi yaşamışlar ki o güç de kendilerine ait değil. Ya diyelim bir daha taktın kanca, bir daha benim enerjimi sömürdün, birkaç ay daha bana hayatı zehir zindan ettin. Ya ne olacak? Ne olacak? Kendini öyle mi güçlü hissedeceksin? Ya da ben susacak mıyım siz bunları yapıyorsunuz diye? Şimdi bu Esin İrtem'in takipçileri anlıyorlar ya, bu insanlar zihin okuyor, sizin zihninizde yaşıyor, zihninizden geçenlere göre sizi manipüle etmeye çalışıyorlar diye. Ben o istismara uğramış halimle ranza tepelerinde gözyaşı döküp hayatta kalmaya çalışırken Gülüz Öncel, Buket Polat, Contempororo Elif benim üzerimde tepinmeye devam ettiler diyordum ya size. Umarım onun da ciddiyetini çok daha iyi anlarsınız. Bu insanlar böyle dışarıda ışık elçisi gibi gezip o kadar kalpsiz, o kadar karanlık insanlar ki. Böyle düşmüşün üzerinde tepinip, düşmüşün üzerinde psikolojik şiddet uygulayarak kendini güçlü zannetmeye çalışan zavallı insanlar bunlar. Ben Hayatta kalmaya çalışıyorum derken ne kastediyorum biliyor musunuz? Bunu biraz daha açayım size. Ben o kadar enerjim sömürülmüş, bütün çakralarıma kanca atılmış, etrafımda o kadar bir koruma yok ki. Bir de bana bu süreçte verilmiş olan korumayı da Miray Tuğçe çaldı zaten. Ejderhamı çaldığını söylemiştim size. Şimdi ben bu insanlar yüzünden 2 yıldır hayatta kalma mücadelesi veriyorum derken ne demek istiyorum? Bunu biraz daha açmak istiyorum. Bu insanlar sizin enerjinize göz diktiklerinde, sizin ruhsal hediyelerinize, kaderinize, hak edişlerinize, kendi üzerinizde çalışmanız sonucu kazandığınız bilgeliğe, gözyaşlarınızı akıtarak tırnaklarınızla kazıdığınız o manifestlerinize göz diktiklerinde, bütün bu büyüleri yaptıklarında, kanca taktıklarında, enerjinizi sömürdüklerinizde aslında ne oluyor size? Benim etrafımda o kadar bir koruma kalmamış ve aura alanımda o kadar çok yara vardı ki Miray Tuğçe bir de üstüne üstlük benim korumamı çaldı. Benim her yerime, her yerimden varlık girip çıkıyordu ya, her yerimden. Benim beynim bile o kadar zarar aldı ki arkadaşlar. Ben tekrardan okula dönme kararı aldım. Okulla görüşmeye gidiyorum. Bana doldurmam gereken formu verdiler. Bilgisayarı açtım. Okulun altındaki kafedeyim. Ekrana bakıyorum, ekran bana bakıyor. Ekranla bakışıyoruz ve benim beynim çalışmıyor. Benim kafam çalışmıyordu. O varlıklar o kadar benim beynimin içinde gezdiler. O kadar zarar verdiler ki. Ve benim ne ailem var, ne kimsem var. Bana bakabilecek kimse yok. Ben o halde bütün yaz işe gittim. Bütün yaz çalışmaya devam ettim. İtalya'dayken borç yapmıştım. Onları kapattım bir taraftan. Başka bir taraftan da cebime kalan 3-5 kuruşu da sürekli üzerimden musallat temizletmek için Hacı Hoca'ya kaptırdım. Ben bırakın uykuya dalmayı, gözümü kapattığım anda kabus görmeye başlıyordum. Geceleri asla uyuyamıyordum. Rüyalarımda hep karanlık yerlerdeyim. Benim gözlerim bile var ya, bu hani bazen böyle gözünün önünde uçuş uçuş bir şey görürsün ya. Ondan binlerce olduğunu düşün. Benim gözlerim görmüyordu, gözlerim. Ben o halde bilgisayar başında satış yapmaya çalıştım.
O kadar uzun zamandır kendime hayat kurmaya çalışıyorum ve kendi ayaklarımın üzerinde ayağa kalkmaya çalışıyorum ki ve bunlar olmuyor diye ben inancımı kaybetmek üzereydim. Gerçekten ben ruhsal uyanışımla beraber kazandığım inancımı kaybetmek üzereydim. Allah'ın varlığına dair. Bunun da yanında bir taraftan kendime de kızıyorum. Diyorum ki niye başaramıyorsun? Niye olmuyor? Çünkü farkında değiliz yani. Ben enerjileri hissetmeye başladıktan, okumaya başladıktan sonra anlıyorum büyü geldiğinde, varlık geldiğinde, nazar neymiş, ne yapıyormuş, nereden nasıl giriyor. Ve kendimi suçluyordum ya. Kendimi suçluyordum. Ve yani şunun ciddiyetini kavramanı istiyorum. Bunlar olurken de bir yandan terapiye gidiyorsun. Terapistin bütün bu arkada dönen filmi biliyor, farkında, kendisi de bunu yapıyor başkalarına. Ve sana senin o kendini yetersiz hissetmenle ilgili de akıl vermeye çalışıyor bir taraftan. Veya işte danışmanlık alıyorsun Buket Polat'tan. Roro Tribe'ın etkinliklerine gidiyorsun. Orada işte alan tutan insanlar sana sanki yol göstermeye çalışıyorlar falan. Bunlar kendi yolunu çok fena kaybetmiş, gözünü de başkalarının yoluna, yolculuğuna dikmiş olan insanlar. Ben gerçekten bakın zaten son 2-3 yılım çok kötü geçti ama özellikle son bir yıldır ben uykuya hasretim. Gerçekten uykuya hasretim. Ve bu Elif halen daha benim yakamı bırakmıyor. O yüzden bu insanların yaptığı şeyler çok ciddi şeyler. Alanlara katılan kişiler bunları anlamıyor ama bir hanımefendi son paylaştığım videolardan birinin altına yorum atmıştı. Bu Esince Akademi'nin böyle yandaş medya gibi saçma sapan yorum atıp benim söylediğim şeyleri çarpıtan insanlardan bahsetmiyorum. Bir tane hanımefendi bir yorum yazmıştı. Bu yolda çok fazla tuzak var diye. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Bu diyorum ya işte hali hazırda takipçisi olup daha influencer vibe yüksek olan insanlar. Çünkü ben Buket Polat'ı dediğim gibi çok uzun yıllardır takip ediyorum. Bu zaten hani çok gezen, öyle daha bir blogger vibe'ı olan bir insandı. Zaten takipçisi vardı. Bu insanlar böyle spiritüellikle bir yerden tanışınca hemen kapmışlar o köşeleri. Ve bunlar da zaten görünür olmaya çok meraklı, lider olmaya çok meraklı insanlar oldukları için de aslında bunlar kendilerini çok zeki zannederken bu sistemin Bu ruhsal uyanışa geçmiş insanlar için o geçiş bölgesinde kurduğu bir tuzak bu insanlar. O yüzden diyorum bunlar şeytanın kuklası diye. Ama sorsan da böyle çok marjinaller, çok hipsterlar, çok böyle sistem dışı görünüyor bunların yaşam tarzları, hayatları ama sistem için çalışıyorlar. Sen bir düşünceye, bir sisteme hizmet etmeyi kabul ettiğin anda, hiyerarşinin içerisinde bulunmayı kabul ettiğin anda aslında gizliden gizliye ben de başkalarını ezerek kendimi güçlü hissedeceğim anlaşmasını yapmış oluyorsun. Şimdi dolayısıyla hem bu insanlardan hem de ailemden, benden çaldıkları bütün o yılları, günleri, saatleri, uykusuz geceleri, bütün o hak edişleri, bolluğumu, bereketimi zerresine kadar geri almak istiyorum. Ve bunu yapmadan da ben bu işin peşini bırakmayacağım. Bunun için de sırf kendi hak edişlerimle değil, bu yaşadığımız şeyler çok ciddi şeyler arkadaşlar. O hanımefendinin de yorumda yazdığı gibi insanlar kendilerinden geçiyor. Ben gerçekten son 2-3 yıldır kendimden geçtim ya. Ben bunların varlıklardan, büyülerden, sihirlerden, nazardan kaynaklandığını keşfedinceye kadar kendimden geçtim. Ben yataklardan çıkamıyordum. Ben gözümü açamıyordum. Benim ne bolluğum kaldı ne bereketim kaldı. İşe gidemiyordum ya ben. Ben okula gidemedim ya. Geçen sene ben okula gidemedim. Devletten aldığım burs yandı benim. Bu insanların hayatıma verdikleri zararın, benim ömrümden çaldığı şeylerin haddi hesabı yok. Ve tek kişi ben de değilim. Bunu çok iyi biliyorum. Böyle yüzlerce, kim bilir kaç tane kurbanı var bu insanların. Bu insanların işi gerçekten ışık işçiliği yapan insanları sömürmek. Böyle dışarıdan ne göründüğünün bir önemi yok. Bu insanlar bunu kendilerine iş yapmışlar. Bu insanların işi bu. Ve halen daha kadında öyle bir ego, öyle bir arsızlık var ki halen daha gözünü benim yıldızıma dikmiş, benim kaderime dikmiş. Bunların bu kadar bu dünyanın sahteliğine kendini adamış, onda kaybolmuş insanların, bu kadar kendinden geçmiş insanların bir ileri aşaması ne oluyor biliyor musun? Ritüellerde çocukları istismar ediyorlar onların enerjisinden faydalanmak için. Ve diyorum ya aslında şeytanın Allah'ı kıskanması sonucunda çıkardığı bir isyan sonucunda bu simülasyon, bu cehennem yaratıldı. Bu insanlar gözlerini senin hak edişlerine, senin enerjine, senin yeteneklerine, Senin ruhsal kabiliyetlerine diktikleri zaman aslında senin ilahi bağlantını kıskanıyorlar. Bunun altında yatan şey o. Ama tıpkı şeytan nasıl Allah deyip Allahsızlık yapıyorsa bunlar da aynı şekilde. Aslında senin ilahi bağlantını kıskanıyorlar. Bütün bunlara göz dikerken ama Allahsızlık yapmaya da devam ediyorlar bir taraftan. O yüzden tekrar ediyorum, bunların hepsi çok ciddi şeyler. Ve bu insanlar, ben bütün bu acıların içinden geçerken benim üstümde tepinip oradan kendilerini güçlü hissetmeye devam ettiler. Bunlardan gördüğüm istismarın, zorbalığın, psikolojik şiddetin haddi hesabı yok. O yüzden bu video bir yardım ve de dayanışma çağrısıdır. Bu insanlara karşı nasıl bir hukuksal mücadele yürütebiliriz? Esince Akademi'nin kapatıldığına, gerekirse YouTube sayfasının, Instagram hesaplarının kapatıldığına, Roro Tribe'ın, Buket Polat'ın açtıkları şirketlerin kapatıldığına, Güliz Öncel'in gerekirse diplomasının iptal olduğuna, bu insanların kendilerine gerçek bir iş bulduğuna, gerçek bir iş bulduğuna emin oluncaya kadar veya piyasadaki bunlar gibi diğer bütün sahte spiritüellerin kendilerine gerçek bir iş bulduğuna emin oluncaya kadar ben bunun hukuksal mücadelesini sürdürmeye devam etmek istiyorum. Ve de YouTube kanallarımda, gerekirse ana haber kanallarında bunları anlatmaya devam etmek istiyorum. Bu yüzden lütfen bu tarz bir deneyimin varsa, bu insanlara dair paylaşmak istediğin şeyler varsa bu kanala her zaman çıkabilirsin, davetlisin. Benimle sohbet etmek istersen bu kanalda seni seve seve ağırlarım. Onun da dışarısında ben şu anda Kanada'dayım. Bunun hukuksal sürecini nasıl yürütebiliriz? Nasıl bir birliktelik yaratabiliriz? Ne tür delillere ihtiyacımız var? Ne tür şikayetlere ihtiyacımız var? Bunlarla ilgili bir dayanışma, bir birliktelik yürütmek istersen de lütfen bana Instagram'dan, özelden yaz. Telefon numaralarımızı paylaşalım, bir grup oluşturalım. Gerekirse özelden bir online buluşma yapalım ekip olarak. Ben gerçekten bu insanların peşini bırakmamaya karar verdim. Senden gelecek olan destekler ve de geri dönüşler için şimdiden çok heyecanlıyım. Bir sonraki bölümü ailem, hatta sülalem, hatta Artvin üzerine çekeceğim. Bu sefer kesin konu oraya geliyor.
Beklemede kal. Dediğim gibi aradaydım. Uzun ve derin bir saldırıdan geçtim. Dengemi kaybettim. Yolumdan bir şaştım. Tekrar geldim. Benden çaldıkları her şeyi zerresine kadar geri alacağım. Bu kanala bundan sonra artık düzenli içerik geliyor. Eğer kendi üzerine çalışmak istiyorsan da, günlük tutmaya başlamak istiyorsan da o yönlendirici olacak olan soruları hazırladığım içeriklerde artık bu hafta itibariyle yüklenmeye başlıyor. Tekrardan beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.